1.8'de kısa zamanda boru şişirme.
Yedek anahtarı da getireydim size aslında ben.
Boru normale döndü. Bu araçta arıza var. Bu videoda da bu arızayı hep birlikte bulacağız. Bu küçük bir kesik. Sadece ilk etapta sökmeden önce bir bilgilendirme. Bir 5 dakika falan rolantide çalıştırsanız dahi hortum şişiriyor ve araç belli bir süre yürüdükten sonra az da olsa su eksiltme yapıyor. Ortalama bir haftada yarım litre 1 litre tarzında eksiltmeler yapıyor. Ve borular ciddi anlamda şişiyor. Bununla alakalı arıza arayacağız bu videonun içerisinde. Bu da tamamen başta arkadaşlar. Selamünaleyküm diyerek konuyu da anlatarak videonun devamını eğer çektiysem zaten devamı mutlaka izleyeceksiniz deyip işe koyalım. Evet, şimdi Passat'ta arıza aramak için ön panel alıyoruz. Muhteşem işçilikleri paylaşayım sizinle bak. Panel sıkılmamış, vidalar gevşek. Sislerin şasisi buradan almış, rulo yaptım. Bu burada böyle cırt kelepçeyle duruyordu. Kopmuş. Neyin borusu olduğunu tam çıkaramadım. Ama direksiyon soğutucusu diye tahmin ediyorum. Soğutucu çünkü burada yok. %90 direksiyon soğutucusu direkt yapılmış. Passat 1.8'te. Şu klimalar cırt kelepçeyle tutturulmuş. Ayakların hiçbiri yok. Şimdi diyeceksiniz ki bunları alın, takın vesaire. Bunların hiçbiri yedek parçacıda da yok. Ve şöyle söyleyeyim, bunlar metal ayaklar aslında. Bunlar kaybolması imkansız ayaklar. Yani bunu takan kaportacı araba kaza yaptığında diğer metal ayakları almadığı için, bu arabaya takmadığı için cırt kelepçeyle bunu toplamışlar işte. Bu şekilde veya istemediği için. Yani sonuç olarak sigorta şirketinde tedarik etse bile o ayakları alması gerekiyordu.
Tampon demirini düzeltmişler, kaynatmışlar.
Yok yani arabanın önü 58. Şimdi biz mekanikçiyiz işin açıkçası.
Panelde tekrar buradan işlem yapmışlar.
Biz mekanikçiyiz yani bizim burada kaportayla çok bir işimiz olmamasına rağmen ama 1.8 T'lerde ne yazık ki ön tarafa giriyoruz ister istemez iş yükü.
Daha önemli bir şey daha göstereyim mi?
Evet. <laughs>
Vida var.
Hı.
Ucu yok. Vidayı basmışlar, macunla kapatmışlar.
Aynen öyle. Ya öyle yapmışlar ya da şu braketin arkasında mı kalmış? Önce braketi mi takmışlar? Bunu nasıl yapmışlar ben anlamadım. Bence vidayı atıp macun atmışlar ya.
Her tarafta plastik işte. Evet. Her tarafta plastik işlemi var zaten tamponda.
Çünkü şurada macun var. Şurada macun var. Hatta bak şuradan çatlamış macun. Buradan atmışlar bunu. Belki kastırınca zaten macun arası açılıyor.
Topluyoruz, topluyoruz işte. Ne yazık ki. Toplamıyoruz işin açıkçası. Daha söküyoruz. Sökme aşamasındayız da. En azından sizlere de gösteriyoruz. Nerede ne var vesaire diye. Sizinle de paylaşıyoruz. Neyse sökelim bakalım. Devir daimden şüpheleniyoruz. Tek tek kontrol edeceğiz. Boru şişirme var arabada. Silindir kapağına kadar giden bir yolumuz var. Tek tek bunu sizlerle paylaşacağız. Bakalım nerede son bulacağız. Nerede son bulacağız? Devir daimi kontrol edeceğiz derken <laughs> silindir kapağını yerinden aldık. İkinci el ciddi anlamda çok fazla riskli olmaya başladı arkadaşlar. Ne aldığınızı bilmediğiniz için veya içinden ne çıkacağı için. Bu arabanın mesela turbosunun işte N75 valve tarafını vesaire iptal etmişler. Turbo çalışmıyor arabada. Otomatik vites 1.8 T, T olarak değil de 1.8 olarak gidiyor. Şimdi mesela burada bir masraf var. Turbo tarafında bir masraf var. Bunlar gitgide katlanıyor. O yüzden araç alırken mutlaka arkadaşlar birilerine danışın, bilen birilerine vesaire. Silindir kapağını yerinden aldım. Göstereceğim sizlere. Bu iş bizi işin açıkçası üzüyor. Yani ben gönül ister ki örnek veriyorum. Contada yanık göreyim. Bunu değiştireyim işte. Üstünü altını taşlayayım işte. Ana malzemelerden ne bileyim blok, silindir kapağı o tarz şeyleri değiştirmeden arabaları toplayayım diyorum. Ama ne yazık ki bu olmuyor. Yani silindir kapağını sökeceğim zaten bu arabayı ilk baktığımdan itibaren anlamıştım. Silindir kapağına kadar gideceğimi. Çünkü devir daimde hiç problem çıkmadı. Bunları hepsini teker teker size göstereceğim. Bir de radyatör kısmı aşırı derecede pas aktı bu arabadan ve su deposunu da göstereceğim. Biz sürekli sürekli diyoruz ya işte su deposuna bakın, su deposuna bakın kendini belli eder vesaire diye. İkinci elde bu çok önemli. Yani en ufağından şöyle bir şey göstereyim size mesela. Bakın şu iç kısmı. Yani pastan tortu. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın bu pastan içi böyle pas gidiyor. Bunun haricinde peki bu arabada ne çıktı? Bu araba neden hortum şişiriyordu? Hemen şöyle gelelim. Burada bayağı konuşacağız bu silindir kapağının üzerinde. Bakın şurada göstereyim size. Şurası çürük. Buradan ondan sonra bakın şurada. Şurası çok daha yakın. Bakın buradan. Şuradan. Bakın burası da yakın. Ondan sonra şuradan. Buradan ve buradan. Görüyorsunuz. Ve aynı zamanda bu görmüş olduğunuz benim su tankım. Şuradaki kararmayı görüyorsunuz değil mi? Dipteki kararmayı. Bakın şimdi kapağını açalım. İçine bir bakalım. Yani bu kapak çürüyorsa bu pası, paslı suyu ve içindeki pas metali tortuyu bu araba mutlaka bir yere toplayacak arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi kabın içi bu şekilde. Şuradan mesela tutsak kaba. Bakın şu kısmı görüyor musunuz? Daha koyu.
Daha koyu. Neden? Bu kanalcıklarda çünkü buranın çürümesinden dolayı bu kapağın metalleri duruyor. Peki bu sadece su kullanmaktan mı kaynaklanıyor? Şimdi biz mesela bakımlı araç kullanıyoruz diyoruz ya. Ya uygun antifriz alalım, uyguna kullanalım. Antifriz de bu kapağı çürütüyor. Bilinçsiz kullanım da bu kapağı çürütüyor. Ve ister istemez ne oluyor? Kapak kendinden yiyor. Şimdi bu kapağı onarım yapsan taksan ne kadar gidecek? Veya bu kapağı sıfırını taksan aynı bu şekilde kullanılsa ne kadar gidecek? Veya hangi antifriz kullanılacak? Bizden sonra ne olacak? Veya sizde bu araba var. Bunu ikinci el gittiniz almaya kalkıştınız. Arabanın içinin böyle olup olmadığını nereden biliyorsunuz? Bilemiyorsunuz haliyle. Yani bu ikinci el tamamen kapalı bir kutu. İkinci el canlı bir bomba. Ne olursa olsun. Hele ki böyle bir arabada. Yani bu araba sonuç olarak 2000 modelde, 2002'de, 2003'te, 99, 98'de hiç fark etmez. Bugün birim olarak 250-300 bin lira bandında bir araba baktığınızda. Yani neden bunlar yaşanıyor hiçbir fikrim yok. Yani niye bu kadar bilinçsizce biz bu arabaları kullanıyoruz ki, kullanmaya ihtiyacımız var. Aslında bizim arabalara ihtiyacımız olduğu halde niye bu arabalara bu işkenceyi çektiriyoruz? Çünkü bu arabaların 500 bin alıp hiç çürümeyenleri de var. Yani bakım mı yapsak, bakım yapsak olmuyor veya kullandığımız antifrizden mi kaynaklı? Yani bilmeden hep iş yaptığımız için bu tarz sıkıntılar bize çıkıyor. Bu kapağı zaten hatırlıyorsunuz, videonun başında söyledim. Hortum şişirmesi için vesaire. Şöyle baktığımda şu kısımları vesaire görenler arkadaşlarımız diyecektir. Ufaktan da sanki bir yağ yakıyormuşçasına bir kurum var. Ama bu turbo çalışmadığı için de mi kaynaklıdır? Ama yağ yakıyormuş gibi ve kapalı kutu. Şimdi işin açıkçası burada sizlere söylemek istediğim nokta şu. Örnek veriyorum, bir ikinci el araba aldınız, baktırmadınız. İşte motor suyunda pas var vesairesinde kapağında çürük olup olmadığını bilmiyorsunuz, açtınız. Ya silindir kapak contası yandı diye bir motor açtırdığınızda şu manzarayla karşılaştığınızda arkadaşlar bu kapak değişime gidebilir. Veya onarılabilir, fark etmez. Onarım da sonuç olarak bir maliyet. Ama değişime gittiği zaman ister istemez ciddi bir maliyet. Bununla birlikte görmüş olduğunuz gibi eğer bu şekilde bu tarz bir şey denk gelirse usta size bu araba yağ yakıyor olabilir. Motorun alt kısmında da inebiliriz diyebilir. Siz sadece bir hararet ve hortum şişirmeden dolayı komple motor yapabilirsiniz. Bunu açtırmadan önce mutlaka arkadaşlar düşünün. Bir motor eğer yapılacaksa, bu işe girecekseniz, bütçeniz yetmiyorsa benim size tavsiyem bu motoru hiç söktürmeden üzerinde toplu bir şekilde satmanız daha mantıklı.
Diyeceksiniz ki kardeşim bunu ben komple motor yapılacakmış gibi düşerek satıyorum. Ha, bu çıkmayabilir ama bu bir risk. İkisinin arasında da fark var. Ne söktürürsünüz, baktırırsınız. Sökük bir şekilde satmak inanın bana daha zor. Söktüğünüzde daha fazla malzeme çıkabilir. Veya da bu tarz bir şey çıktığında ne diyorsunuz ya mesela siz niye bu arabaya sandık motor atıyorsunuz vesaire diye. Bu sandık motor atmaya bizi götürüyor ister istemez. Aldığınız sandık motorlar da sonuç olarak ikinci el motorlar. Sıfır olarak şu anda bu arabanın sizce motoru üretiliyor mudur? Ya da veya bu arabanın sıfır motoru bugün 100 bin liranın altında mıdır ya da 80 bin liranın altında mıdır? Bunu siz yorumlara yazın. Yani 3 aşağı 5 yukarı yine aynı rakamları bulacak. Bu yüzden arkadaşlar benim size tavsiyem, eğer kutuda pas varsa kesinlikle ve kesinlikle araçlara biraz daha soğuk bakın derim. Yani biz bunun bilgisini çünkü veriyoruz. Şimdi biri çıkacak diyecek ki ya abi kutuyu temizleyip, evet temizlenebilir. Ha işte ikinci el risk ne olursa olsun. Ben burada VAG grubu gösteriyorum diye sadece bununla alakalı konuşuyorum diye bunu algılamayın arkadaşlar. Ustalara gittiğinizde veya kendiniz araçları test ettiğinizde, örnek veriyorum ben mesela gittiğim zaman bir arabanın soğuk çalışmasını isterim arkadaş. Farz misal bakacağım zaman bir arabaya. Soğuk çalışır. Bu araba şakırdama yapıyor mu soğukta? Herhangi bir şey var mı? Dizel alıyorsam veya benzin alıyorsam tekleme var mı? Isındığı da kesebilir mi? Benzin de çalıştırırım. Tüpte çalıştırırım eğer varsa. Bunlar yapılır mı? Şimdi mesela ekspertize giriyoruz. Ben ekspertize işte ne bileyim tüpte çalışmasının, soğuk çalışmasının, sıcak çalışmasının bakılıyor mu? Bana göre bakılmıyor. Motorun içi ölçülüyor mu? Hiçbir ekspertizin motoru içine şu kadar garanti, bu kadar garanti verdiğini ben bilmiyorum. Çünkü bunu benim bile anlamam için bunu sökmem gerekiyor. İster istemez bu ekspertizin gözünden kaçabiliyor. Bu yüzden eski araç alacak olanlara, son barutu olanlara, parayı son barutuyla bir araba alacak olanlara benim nacizane tavsiyem arkadaşlar 3'ten 5'ten kaçmayın. Daha iyi araştırarak bakın. Hele de hele bak şunu çok fazla yapanlar var. Örnek veriyorum buradan çıktık gittik biz bu arabayı İstanbul'dan aldık buraya getirdik. Kendi şehrinde eğer bir arabayı bir usta tanıyorsa, ona ne yaptığını biliyorsa, mesela örnek veriyorum benim size bu tavsiyemdir. Biliyorum çok ustalardan yakınıyorsunuz ama bence bana göre olması gereken kendi şehrinde 10 bin lira daha fazla ver, sorun yok. Git bu arabayı kimin yaptığını da bul. Git kimin yaptığını bul dememin sebebi de şu. Yani o adam o arabaya ne yapılacağını veya 3 aşağı 5 yukarı bu araba ne çıkartacağını bilir. Veya ne antifriz koyduğunu bilir. Neresi hatalıydı, burası yapılması gerekiyor bunu bilir. Yani usta arabayı tanır arkadaşlar. Usta arabasını tanır. Yaptığı işi usta bilir. 3 aşağı 5 yukarı tahmin eder.
Bu yüzden bence kendi ilinizden veya hiçbir şey olmazsa bir yan ilden vesaire ikinci el araç almanızı ben tavsiye ederim. Yüksek model almıyorsanız. Örnek veriyorum, yüksek model alıyorsunuz veya işten iyi anlıyorsunuz. İstediğiniz yerden araba alın. Ben bile şahsen yani buradan tutup da Samsun'dan İstanbul'a gidip araba almak ne bileyim bana biraz yorucu geliyor yani işin açıkçası. Gittim aldım, yolda herhangi bir şey başıma gelecek mi, gelebilir mi? İhtimalleri var. Bu ihtimaller kafada tilki gibi dönüp duruyor yani. O yüzden hani <laughs> burada bulup da işte ne bileyim yola harcayacağım 5-10 lirayı buradaki kişiye vermek daha mantıklı geliyor. Tabii bu benim şahsi düşüncem. Bununla alakalı beni yorumlara açık istediğiniz gibi linç edebilirsiniz. Fark etmiyor. Biz zaten alıştık linçlere. Durum bu. Bir de şu var. Yani ben aracıma bakım yapıyorum diyenler var ya, abi çok seviyorum aracımı, bakım yapıyorum, böyle yağ alıyorum aracıma, şöyle internetten getiriyorum, böyle yağ alıyorum. Bakın mesela şurada da şunu göstereceğim size. Sizce bu kübütü kapağının rengi normal mi? Bak şimdi çok yağ bakımı, yağ seviyoruz ya, hani alıyoruz yapıyoruz vesaire. Bak şimdi göstereceğim size. Sizin motorun içi şöyle olmadığını bana garantisini verebilir misin? Bak motorun içine bak. Şu içini görüyor musunuz? Ne kadar kötü. Kurum ya, bildiğin kurum. Piston, gömlek, grank ya şunun içinde çalışıyor. Tamam. Bu bir kere normal değil. Normal değil. Tamam. Ucuza aldım, oradan aldım, böyle aldım, bu bu kadar uygun verdi, şu şu kadar uygun verdi ama aracıma bakım yapıyorum. Aslında bakım yapmıyorsunuz arkadaşlar. Aracınıza kötülük yapıyorsunuz. Yani onları almasanız, yani hiç o topa girmeseniz, bilindik bir ustaya, kaliteli malzeme kullanan bir ustaya gitseniz hiçbir derdiniz olmayacak. Bak mesela bu antifriz mi bunu çürüttü, yoksa gerçekten su mu bunu çürüttü, susuz kullanmak mı bunu çürüttü? Tabi bilemiyorsunuz haliyle. Forman Motor aranızda izleyenler vardır, Ramazan Usta. Onun bir hikayesi vardı. Porsche. Yeni soğutucu taktım. Antifriz koymama rağmen kullandığım antifriz soğutucunun bir kenarından deldi diye. Şimdi yani malzeme ne olursa olsun kaliteli olmak zorunda. Bak bir antifriz diyoruz değil mi? Yani 3'ten 5'ten kaçıyor. Benim hep yorumlara geliyorlar, diyorlar ki abi 3'ten 5'ten mi kaçılır da bir antifriz falan. Ya tamam, 3'ten 5'ten kaçmayan adam da yani litresi ne bileyim 100 lira 200 lira olan antifriz ne olursa olsun ya belki kaliteli malzeme ama işe yaramıyor bir malzeme. O araştırmak lazım ne kullanıyorsan. Ben yıllardır bir marka var, onu kullanıyorum. Bana gelenler bilir, bilenler de yorumlara yazsın. Ben 3 senedir tek bir marka üzerinde gidiyorum. Niye? Alıştım ve 3 senedir de ben ilk önce denedim. Bir problem yaratmadı bana. Benim hala hali hazırda kullandığım antifrizi yıllardır bakıma gelen, herhangi bir su eksiltmeyen, çürüme derdi olmayan, dışarıda antifriz lekesi olmayan araçlarım var. Bu benim tecrübem. Ben bu antifriz markasını isterse litresi 500 lira olsun, ben bunu alıp arabama koyacağım.
Yani bütün müşterilerimin aracına bunu koyacağım. İsterse 100 lira olsun, ister 500 lira olsun, ister 1000 lira olsun. Eğer bir müşteri antifriz değiştirecekse ben bu markayı kullanacağım. Çünkü kullanmadığım takdirde bu adam üzülecek. Bu adamın üzülmesini istemiyorum. Bu yüzden arkadaşlar yani daha bilinçli, daha kaliteli malzemelerle araçlarınızı yolda idame etmeyi unutmayın. İkinci elinde riskli olduğunu, sadece ekspertizlerle kalmadığını, mutlaka bir mekanik ustasının vesaire de bir gözlem yapması gerektiğini aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Tabii şunu tenzih ederek konuşuyorum. Ekspertiz firmasında gerçekten mükemmel ustalar da var. Yani bizim sektörü bırakıp da yeni yeni onlara geçenler var. Çünkü artık insanlar şundan bıktı. Bizim sektörü yapanlar. Birçok usta mesleği bıraktı işin açıkçası. Bunu da başka bir videoda işin açık konuşuruz. Böyle bol bol lak lak yaparız ama adamlar artık hani bunu abi söküyorum, takıyorum. Farz-ı misal işte müşteriye fazla maliyet çıkartmamak için bazı şeylerden fedakarlık ettiğinde tekrar kendinden veriyorsun. Bunu maliyet olarak kişiye yansıtma şansın yok. Hiçbir işte yok ya. Bunu siz ne iş yaparsanız yapın fark etmez. Bunu vicdanen elinizi vicdanınıza koyduğunuzda yansıtmanız yok. Ama zamanınızdan veriyorsunuz. Yani verdiğiniz zamanın nakit olarak karşılığını alamıyorsunuz haliyle. İster istemez birçok kişi de bunu yapmamak için, yani yapamadığı için ama çok isteyen de oluyor. Yapamadığı için de ne oluyor arkadaşlar? Diyor ki ben bu mesleği yapmak istemiyorum kardeşim. Çünkü seviyorum ama başkalarını üzüyorum veya bu meslek beni üzüyor deyip mesleği bırakıp bu işi bırakan, ekspertize açanlar var. Son 3-4 yıldır bu var. Benim daha önceki videolarımı izlediyseniz söylemiştim zaten. Bizim gibi adamlar normalde ekspertiz firmalarında çalışmıyorlar. Çalıştırtmıyorlar çünkü bizi. Alıyorlar. Yani bizden biri boşa çıksa bir firma, güzel bir A firması, B firması, büyük bir servis bizi işe alıyor yani. Veriyor paramızı, çalıştırıyor bizi haliyle. O yüzden ekspertiz firmaları böyle ahım şahım bir rakamlarda da çalıştırmadığı için eğer çok detay istemiyorsa vesaire veya da verip de çalıştırıyorsa onları tercih etmekte fayda var tabii ki de. Onları tenzih ediyorum ama geneline baktığınızda motorun içi kapalı kutu, bunu kimsenin anlama gibi bir şansı yok. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Bu arada baktığınızda eğer sizin kapağında bir şey var mı derseniz, contada bir şey var mı derseniz, bakın mesela burayı bak şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi şu duvara bakın. Bir de bu duvara bakın. Bir de şuradaki izlere bakın. Bir de şuna gelelim, buna bakalım. Var mı herhangi bir şey? Hemen şöyle sileyim. Şöyle de bir buna da sileyim. Bak şimdi.
Ben şimdi rektifiyecimi çağırsam rektifiyecim gelecek. Şuraya bakacak abi. Nedir ne değildir. Honlama çizgisi yok diyecek. Bu araba gitmiş, bu gömlekte iz var diyecek. Bu %90 bu göz yağ yakacak diyecek bana yani. Bunu kesinlikle söyleyecek. Bunu hangi kime göstersen göster, iz var çünkü. Çıkıyor yani. Bir de şurada şöyle bir yanık var. Bakın tam şurada. Şu kısımda bir yanık var. Yani durum bundan ibaret. Bunu istediniz benden. Böyle kısa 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 videolar ama kısa kısa söyleyemedim. Bu kısa değil, uzun. Biliyorum, farkındayım. Ama neyin ne olduğunu anlamanız için bu kadar uzatıyorum. Beni sevenler zaten bu dakikaya kadar izlemiştirler. Beni daha yeni tanıyıp da şimdi abone olacaklar zaten abone olmuşturlar. Çoktan like butonuna da basmıştırlar diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu tarz içerikler geldikçe haberdar olmak için kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, mümkünse nokta dahi olsa bir yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.